Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve mikroservis serimizin 13. dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu derste kalan 3 servisimizi deploy edeceğiz. Bir tanesini test ederiz, hadi bakarız. API call yaparız. Ama bugünkü dersin amacı tüm servislerimizi deploy etmek ve deployment aşamasını aslında bitirmek ki kalan son derslerimizde de işte API Gateway'i, Load Balancer'ı vesaire gösterip bu seriyi tamamlayabilelim. O zaman hazırsanız hemen Java servislerimizi ve Kotlin servisimizi deploy etmeye başlayalım.
Evet, Dockerfile'ımızla başlayalım. Bu üç proje için de Dockerfile aşağı yukarı aynı olacak. Çünkü üçü de JVM based ya Java Kotlin. O yüzden bir tanesini anlatayım. Zaten hepsi aynı. Şimdi ilk olarak bir build alma aşamamız var. Şöyle jar oluşturacağız. Bu Java application'ımızı jar haline getiriyoruz. Daha sonra şu base image'in üzerine bu jar'ı kopyalıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu da bu jar'ı nasıl run edeceğinin komutu ve application portumuz da 8080. Yani bu çok zaten kısa bir file, Docker file'ımız. Yine bunu Docker build yapacağız. Sonra pushlayacağız benim Docker hub'ıma. Sonra yine deployment YAML'a geliyorum. Aynı şekilde Go'da yaptığımız çok benzer. Yine bu serviste ne vardı mesela bu order servisinde? Database var. Message queue var. İkisi de varmış mesela. Secret Manager kullanıyoruz. Bunun için bu access'lerin hepsi için aslında yine ben service account'umu kullanacağım. Geçen derste kullandığımız IAM erişimi olan işte pod rolleri vesaire. My Service Account, bunu zaten deploy etmiştik geçen derslerde. Ne yapıyorum? Buralar full aynı. Bir replika işte label ekledim order service diye. Container portumuz 8080 zaten. Ekstra burada bir şey daha göstermek istedim. Bunu da farklılık olarak mesela Go'da yapmamıştık ama anlatmak amaçlı. Şimdi biz bu makineye bir resource request ve limiti de verebiliyoruz. Bu ne demek? Benim makinem şu kadar memory kullansın. En azından bu kadar memory request ediyorum ben. Ve şu kadar da CPU request ediyorum. Bu ne demek? Mesela 250 bir CPU core'unun %25'i oluyor. Request en azından o, işte AWS deploy ettiğim makinede en azından bana bu kadar vermek zorunda. Minimum. Limitimi de aslında maksimum gibi düşünebilirsiniz. Bu da maksimum bu kadar kullanmalı. Bundan fazla kullanırsa gerekirse AWS işte o aslında Kubernetes o app'i kill edebilir ve restart atabilir. Mesela atıyorum bir memory leak vardır app'inizde. İşte bu limiti açtığında mesela restart atabilir app'inize. Bu açıdan bunları set edebilirsiniz. Zaten şirketlerde cost açısından da bunlar belirlenip set ediliyor. Son olarak da yine servisimizin endpoint'ini cluster API ile sadece o cluster'ın içine açıyorum 8080 portundan. Bu kadar aslında. Komple bu kadar. Diğerlerini de göstereyim. Mesela bu da Authentication Service. Gerçekten aynı. Hiçbir fark yok. Deployment YAML'ını açalım. Burada aynı şekilde bunları örnek olsun diye yapmıştım. Vermeyebiliriz.
Tıpkı aynısı yani. Hiçbir fark yok Product servisinde de. Bunlar şu an test yaptığım için fark yok ama normalde tabii ki de bu deployment arasında farklı olabilir. Mesela şu resource gereksinimleri farklı olabilir. Ya da replika sayısı farklı olabilir. Ufak tefek şeyler farklı olabilir. Evet, şimdi ilk servisimize başlayalım build etmeye. Docker build diyorum. Yine tag'imi veriyorum. Şimdi bunu build edecek. Daha sonra biz bunu ne yapacağız? Docker push diyeceğim. Neydi bu? Product Service. Şimdi latest tag ile pushlamış olması gerekiyor. Bunu diğer servisler için de yapacağım aynısını. Daha hızlı yapabiliriz beraber. Şöyle mesela order service için de aynı şekilde image'imizi build edelim. Sonra docker push diyeyim. Order service. Bunu da pushlasın. Son olarak da authentication servisimizi build edeceğim. Hepsini pushlamış olacağız. Authentication Service. Şimdi bunu da pushlayalım. Authentication Service. Evet, şimdi hepsini pushluyorum. Aslında ilk aşamayı yapmış olduk. Burada deployment YAML'larda Authentication Service yazmıştım. Şunu eklemeyi unutmuşum. Bunu da ekleyelim. Docker Hub'a gelirsek de bunların buraya pushlandığını görüyoruz. Şimdi deployment'lara başlayabiliriz. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunların hepsini deploy edeceğiz. Aslında hepsinde yine aynı şeyi yapacağız. Apply deployment YAML diyorum ve apply ediyorum. Create ediliyor. Hepsinde aynı şeyi dediğim gibi yapacağız. O yüzden şu an sadece biz Authentication Service'i test edeceğiz. Burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Application Properties'te önceden hatırlarsanız bu configuration'ları mesela burada localhost vesaire yazıyordu. Bunları artık bizim EKS'de deploy ettiğimiz hostları yazmamız lazım. Ve bunları create ederken de tabii mesela database create ediyorsunuz. Security zone'larını vesaire default seçin. Orada ben önceden local seçiyordum mesela. Şimdi default'ları seçmemiz lazım. Bunların da nasıl yapıldığını zaten bir önceki derslerde, son iki derste anlatmıştım. Onlarda tek tek deploy ederken database'i işte nasıl create ettiğimi, EKS'de şimdi aynı cluster içerisinde nasıl, hangi rolleri set ettiğimi vesaire tek tek anlatmıştım. Bunları siz bir egzersiz olarak düşünebilirsiniz. Yani bunları kendiniz yapmaya çalışın. Tabii ki de takıldığınız yer olursa yorumları her zaman bekliyorum. Cevaplamaya çalışırım. Burada zaten Redis host'um ben işte değiştirdim mesela. EKS'de create ettiğim host'u girdim. Şimdi bunu deployladık. Bakalım mesela. Şimdi kubectl get all grep authentication derseniz sadece authentication service ile alakalı şeyler gelir bize arkadaşlar. Şu an running gösteriyor. Bir bakalım.
Herhangi bir describe, herhangi bir şey var mı podumuzda, bir hatadır, bir şeydir. Successfully diyor. Şurada error var mı? Restart count 0. Güzel. <laughs> Henüz bir hatamız yok. Ben bir daha bir get yapacağım. Evet, running. Evet, şimdi arkadaşlar peki bunu nasıl istek atacağız? Hatırlarsanız bu şimdi cluster IP olduğu için dışarıya açık değil. Kubectl'ın şöyle bir command'ini kullanıyorduk. Port forward. İşte bu cluster'ın içindeki port 8080'i benim local host'uma forwardla diye. Bu da nasıl mümkün oluyor? Ben tabii ki de lokalimden bu cluster'a configure ettiğim için AWS'yi. Şimdi bunu dediğimiz zaman Authentication servisi şu anda localhost'tan istek atabileceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda ben register olduğumda beni başarılı bir şekilde register ediyor. Bu ne demektir? Application'ımız ayakta, database'e bağlanıyor, Redis'e bağlanıyor ve beni register ediyor. Şimdi login olmaya çalışalım. Login'de ne yolluyorduk? User, username ve password yolluyormuşuz. Tamam. Login olalım. Zaten username ve password'umuz vardı. Evet, gördüğünüz gibi login endpoint'te başarılı bir şekilde çalışıyor. Mesela token'ımızı sanırım verify ettiğimiz bir endpoint vardı. Verify. Burada ne yolluyoruz? String token yolluyoruz. Request param olarak. Onu da hemen yapalım. Token. Value'muz da bu. Mesela verify etsin get endpoint'te. Evet, gördüğünüz gibi token is valid. Mesela buraya saçma sapan bir şey girelim. Invalid token. Gördüğünüz gibi arkadaşlar app'imiz başarılı bir şekilde çalışıyor. Bu en önemli servislerimizden biriydi Authentication servisi. Çünkü diğer tüm servisler buradan dönen token'la aslında diyecekler. Yani dışarıdan bir istek geldiğinde client'tan önce authorization yapılması gerekiyor. Daha sonra buradan gelen token'la diğer tüm servislerimize erişeceğiz. Bunu da artık bir sonraki dersimizde yapacağız. Bir sonraki derste API Gateway, işte bu authorization kısımlarını vesaire göstereceğim. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bu derste deployment'ları bitirmiş olduk arkadaşlar. Dediğim gibi deploy ederken herhangi bir sorununuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.